Merhaba arkadaşlar. Sürtünmeli yüzeylerde Newton hareket yasaları ile ilgili sorular çözmeye devam ediyoruz. Bugün dikey bir yüzey üzerinde bir cismi çalışacağız. 2 kilogram kütleli cisme düşey duvara dik doğrultuda 40 Newton büyüklüğünde F kuvveti uygulanmaktadır. Cisimle duvar arasındaki sürtünme katsayısı 0,4'tür. Buna göre cismin ivmesi kaç metre bölü saniye olur demiş soruda. Öncelikle cismin serbest cisim diyagramını çizmemiz gerektiğini daha önce söylemiştim. Bunun için de cismi X, Y koordinat sistemine yerleştireceğiz. X ekseninin yatay olacak şekilde de Y ekseninin düşey olacak şekilde ya dikey olacak şekilde yerleştirdik. Ardından cisim üzerine etkilen kuvvetleri birer birer çizeceğiz. İlk kuvvetimiz yatay ve duvara dik doğrultuda uygulanan 40 Newton büyüklüğünde bir F kuvvetiymiş. Önce bu kuvveti çizeceğim. Bizim uyguladığımız kuvvet dışarıdan uygulanan kuvvet. Şekilde verilmiş zaten, bu şekilde uygulanacak. Tabii ben bu kuvveti cismin kütle merkezinden çizeceğim. Birinci kuvvetimiz bu. Elbette biz bu kuvvetle cismi itince cisim de duvarla temas halinde olduğundan dolayı duvarı itecek. Duvarla cisim arasında bir etki tepki kuvvet çifti oluşacak. Yani bu cisim, biz cismi sağa doğru ittiğimiz için cisim de duvarı sağa doğru itecek. Ben buna etki dersem ve bunu N üssüyle gösterirsem etki. Bu arada tabii ki cismi ters yönde bir N kuvvetiyle itecek tepki. Buna da tepki diyelim. Ve biz biliyoruz ki etki tepki kuvvet çiftleri eşit büyüklüktedir. Zıt yöndedirler ve farklı cisimler üzerindedir. Doğru, bir tanesi birisi duvar üzerinde, diğeri ise cisim üzerinde. Üçüncü kuvvetimiz ise yer çekimi kuvveti olacak ve yerin merkezine doğru olacak. Bu cisim dünya tarafından yerin merkezine doğru çekilecek. Tabii yerin merkezine doğru bir kuvvet etki ediyorsa bu cismin aşağı yönde bir kayma eğilimi olacaktır. Dolayısıyla kayma eğilimi hangi yöne doğruysa cismin üzerine etki edecek, bu eğer sürtünme varsa tabii ki cisimle yüzey arasında bir sürtünme varsa cisim üzerine etki edecek olan sürtünme kuvveti kayma eğilimin zıt yönünde olacaktır. Bu da pozitif Y yönünde bir artı Y yönünde bir sürtünme kuvvetinin bu cisim üzerine etki edeceğini bize söyler. Yerçekimi kuvveti bu sürtünme kuvvetinin en büyük değerinden büyükse bu cisim ivmelenmeye başlayacak demektir. Eğer G statik sürtünme kuvvetinin en büyük değerinden daha büyük ise cisim kaymaya başlar. G'yi M çarpı G ile hesapladığımızı biliyoruz. M verilmiş 2 kilogram kütleli bir cisim. G de verilmiş 10 metre bölü saniye kare. Ardından bunları yerine yazdığımızda 2 çarpı 10 yani G'nin 20 Newton olduğunu buradan bulmuş oluyoruz. Şimdi statik sürtünme kuvvetinin en büyük değerini hesaplayalım. Bunu da K çarpı N ile hesaplıyorduk. K da verilmiş, sürtünme katsayısı da verilmiş 0,4. Peki N neye eşit? Şimdi biz biliyoruz ki bu N, N üssünün çifti ve cisim üzerine x ekseni boyunca iki kuvvet etkiliyor. Birisi F kuvveti bizim uyguladığımız kuvvet, bir de N kuvveti duvar tarafından uygulanan kuvvet. Bu cisim x ekseni boyunca herhangi bir hareket gerçekleştirmiyor. Yani ivmesi sıfır. Eğer ivme sıfırsa F ile G'nin eşit büyüklükte ve zıt yönde olması gerekir. Tabii bunlar etki tepki kuvvet çifti değildir. Buna dikkat etmek lazım. Bazen bunları görüyoruz. Yani bu N ile F'yi etki tepki kuvvet çifti gibi düşünenler de oluyor. Hayır, bunlar etki tepki kuvvet çifti değil. G'nin bu F'nin N'ye eşit olması x ekseni boyunca bir ivmelenme olmamasından, yani cisim üzerine etkiden toplam kuvvetin x ekseni boyunca sıfır olmasından kaynaklanan bir sonuç. Burada şu an bir etki tepki kuvvet çifti varsa o da N ile N üssüdür. O zaman ben N'nin yerine F yazabilirim. F de verilmişti soruda 40 Newton büyüklüğünde olduğu yazılmıştı. Yazalım öyleyse yerine. K'da 0.4, 0.4 ile 40'ı çarparsam sonuç 16 Newton olur. Ne görüyorum? G statik sürtünme kuvvetinin en büyük değerinden daha büyük. Yani 20 Newton 16 Newton'dan daha büyük olduğu için bu cisim G yönünde ivmelenecek demektir. Öyleyse ikinci hareket kanununu bu cisim için şimdi uygulayabilirim. İkinci hareket kanunu der ki cisim üzerine etkiden kuvvetlerin vektör toplamı cismin kütlesiyle ivmesinin çarpımına eşittir. Bütün kuvvetlerin vektör toplamını bulacağım. F artı N artı G artı Fs max eşittir M çarpı A olacak. F ile N'nin eşit büyüklük ve zıt yönde olduğunu biliyorum. Dolayısıyla bu ikisinin vektör toplamının sıfır olduğunu biliyorum. Geriye G ile Fs max kalıyor. G eksi Y yönünde olduğu için onu eksi yazacağım. Fs max artı Y yönünde olduğu için onu artı yazacağım. Buradan da M çarpı A'ya eşit olacak. G yerine yazıyorum eksi 20. Fs max ise artı Y yönünde olduğu için artı 16. Kütle ise 2 kilogram. A'yı bulacağım buradan. Eksi 4 bölü 2 cevap da eksi 2 metre bölü saniye kare olarak hesaplanacak. Yani bu cisim 2 metre bölü saniye karelik bir ivme ile eksi Y yönünde ivmelenmektedir. Sonucunu buradan bulmuş oluyoruz.